Amcaoğlu ne olduğunu söylesen.
İbo abi de konuşamıyorum.
Otur iki dakika dinlen otur.
Yok.
Otur iki dakika dinlen.
Geçemeyeceğim.
Ne oldu oğlum, ne oldu?
İbo abi bir şey değildi.
Ne değdi ne?
Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Şu anda kuzenime ne olduğunu bilmediğim için bir şey değdiğini söyledi.
İbo abi çıkar, ben kafayı yiyeceğim.
Yemezsin, dur. Bir saniye.
Çıkar.
Sessiz ol. Sakin ol.
Tamam şimdi çıkar.
Evet arkadaşlar. Otur biraderim biraz. Ben anlamadım ne olduğunu. Otur birader. Korkma, ben yanındayım. Korkma. Şu maskeyi çıkart. Hava al, nefes al biraz. Maskeyi çıkart. Evet arkadaşlar. Şu anda mezardayız. Paranormal olaylarla baş başayız. Oğlum ne oldu lan? Ben de çözemedim. Hani kozalak desem burada kozalak yok birader. Yok, yerde de bir şey yok kardeşim.